Cem abi ilk oyuna başladığımızda seninle bunun içine base yapmıştık.
<laughs> Sen de yapmış mıydık oraya?
Nasıl ya?
Aynen.
Nasıl? Gerçekten mi?
Evet. Buraya girip base yapmıştık.
Muhtemelen ilk denemiş olabilirdim.
Aynen öyle hiç şey, ben o kadar şey değildim. Daha yeni oynuyordum.
Cem buradayız. Dumana gel.
<laughs> Meşale yaktım. Burası düzlük, buraya iner.
Dumana gel.
Geliyor bak, geliyor.
Evet, daha görünmüyorsunuz siz. Gelmedi oraya giden. Bakayım.
İn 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 in.
Ha, şimdi gördüm.
Suya inme.
Birinizi görüyor. Ha tamam, tamam görüyormuş.
Suya iniyor. Oğlum adam helikopter getirdi lan.
<laughs>
Atlayın beyler.
Ne mi?
Dur. Zıpla. Tam şu ortaya denk getirme kafayı. Heh, yürü.
Ha, bir de çok uçta durma, düşersin.
Sen niye giremiyorsun içeri? Heh, bindi, tamam, devam et.
Heh.
Hiç uca gitme.
Oturayım.
Yok. Ya önden bineceksin.
Yanım boş.
Ya önden bineceksin ya arkada gideceksin.
Ha.
Bunun sınırı var mı ki Cem abi arkasının?
Hiç bilmiyorum. Ulan helikopteri diyorlar ama.
Yoktur muhtemelen.
Denemek lazım. Aha adama bak. Baksana. Yaptığı şeye.
İşte onu diyorum, buna nasıl şey yetiştiriyor metal?
Sağ tarafa bak. Ha sen ha.
Sapık gibi dizel toplayıp şey kasman lazım ya. Aşağıya bir de şey yapmış herif. Tekne girişi yapmış bak.
Buradakiler daha fazla ha bro. Dikkat et.
Aha vurdum. Vallahi hem de headshot vurdum ha. Araç in.
Hadi
Aman.
beyler attım ES atıyorum. Bir tane ağza attım mı? Bir iki tane mermiye ölürler. Şuraya eğim koyayım da. Ne kadar çok sekiyor bu.
Neredesin? Nerede?
O ne lan?
Lan mermi bitti amına koyayım.
Bro.
Ölmeyin ha.
Tamam bro, temizledim. Kurtardım canını bro. <laughs> Nasıl takip ediyor seni?
Kimi, beni mi?
Ha?
Ya Yunus'u nasıl takip ediyor?
Beni ya. Oğlum mermi bitmiş, sıkmıyor.
<laughs> Usul usul kaçıyordun ama çok komikti ya.
<laughs>
Hiçbir şey anlamadım ama.
Kaçışını izledim de çok komikti. Kaçışı çok komikti Yunus'un.
Kim yürüyor?
NPC biz yürümüyoruz. Gördüm. Tamam öldü. Bir tane daha var. Işığını gördüm, kendini göremedim. Bana ateş edeyim. Nereye gittin?
Aha.
Bro tek başına gitme. Bak onlar çok pis rushlıyor ha. Ha sen ha Ali sen misin? Ali <laughs> sen de gitme senin tek başına.
Şu kim yukarıdaki?
Ben Ali'nin peşine gidiyorum. Ali çok
İçeride adam var ya.
biliyorum.
Çık lan dışarı.
Çıkma düş aşağıya.
Ay. <laughs> Nerede takılıyorsun anlamadım ben seni. Göremiyorum.
Vallahi aşağılara doğru iniyorum.
Cem sen beni görebiliyor musun?
Aşağılara indim. Ben de aşağılara indim de. Ali'yi bulmaya çalışıyordum, bulamadım. Sanırım aynı kişi yaptı. Buluştuk mu? Evet.
Hı.
Alt kata mı indiniz?
Biz bayağı aşağılara indik, evet. 3'teyiz. 3. kattayız. Level 3. Biraz en aşağısı biraz kalabalık. Ben aşağıdayım. Bir gitti. Bir daha gitti. Aynen, başka yok mu? 3-4 kişi oluyordu sanki burada. Öldü mü o?
Hı.
Aa, suya atlamış. Ben de diyorum suya atladı gibi geldi bana da diyorum. Kim o ayağını kıran?
<laughs> Ben değil.
Galiba ben.
Ben çıkıyorum yukarı. Temizledik burayı.
Bende kart yok ha.
Islak diyor bana ya. Ben ne ara ıslandım ya?
<laughs> En yukarı gel bak. Sana yerini göstereyim. Şurada bir
Ama
<laughs>
<laughs> ödüm koptu.
bak. Piste indiğimiz yer var ya. Şurada bir ateş yükseliyor. Oraya doğru çık. Orada orası kurutuyor seni.
Islandıysan orası kurutur seni.
<laughs>
Telsiz sesi var.
Ya da dur ben seni ısıtayım gel. Neredesin?
Ne?
Ben seni ısıtacağım gel.
Yukarıda.
Ne yapacak acaba?
Ah siktir. <laughs> Alev.
Gel gel.
C.
Dur daha açmayın.
Gel. Gel. Gel gel beni takip et.
Neredesin?
Tamam, helikopter güvende.
Rastgele koydum bunu. Nasıl olsa Ali çıkarır.
İnşallah.
Ha şey, savunma mı yapacağız?
Koruyunca in, sonra şey sıcak yükseliyor, canın gidiyor ona göre.
Ben bir tuvalete gideyim geleyim öyle başlatalım.
Tamam, zaten kartlar sende.
Bir şey olmuyor.
Nasıl olmuyor ya? Korumuyor musun?
Ha çok sıcak, tamam.
Ben yerimi aldım. Bro 6 saat 35 dakikadır oynuyormuşuz.
6 saat mi? Üf.
Ha, yayın süresi 6 saat 35 dakika. Artık son. Bundan sonra yatacağım. Yeter la. Sabahtan beri oynuyoruz.
Nereye saklanacağım ya?
Ali sana gösterecek şimdi.
What can I do?
Orada winch var.
Helikopterin içine girdim.
Winch'e çıkacaksınız siz. Ben de buradan.
Helikopterin içine girdim.
Orada ölürsün. <laughs> Ben bak Ali göster göster eli nasıl çıkacağını oraya.
Bam, bam. Şuraya önce şu parmakların üstüne çıkıyorsun.
Nereye? Ha, vince mi?
Bak şu parmakların üstüne çıkıyorsun önce. Sonra şurada bir merdiven var bak.
Merdivene doğru atla.
Evet.
Şöyle biraz daha paralel gel. Heh, tamam. Bak. Karşıya bak. Şurada bir merdiven var karşıda, gördün mü?
Hı. Evet.
W ve Space aynı anda basarsan zıplarsın.
Tamam, kart bende değil ha.
Evet, aşağıda bir merdiven var. Oradan devam edeceksin. Bak. Şuradan.
Yok.
Düştünüz mü?
Gel buraya.
Buradan zıplayayım mı?
Az siktir.
Zıpladım.
Adam başka bir yöntem buldu ya la.
Nasıl?
Yanındaki büyük mavi silonun üstüne çıktı. Onun borunun üstünden zıpladı herif.
Ha. Tamam, ben de buraya çıktım. İçeride adam var ha, dikkat et.
Bu burada kilitli mi? Burayı hiç lootlamıyorum.
Tamam. En son lootlarız. Hazır mısın bro?
Gelsinler bro.
Artist manevraya bak.
Hı?
Artist diyorum. NPC'ler manevrayı görmüyor musun?
Hı? Piç puşt.
O ne o? Bunlar kaç tane?
Orada sen açıktasın yalnız. Bu tarafa doğru gel. Ölürsün. Sıkıştır orada.
Amına. Asiktir kaç.
Ha.
Burada burada.
Canını kontrol et bak, ölme.
Altımızda.
Aa, niye vuramıyorum? Helikopter üstünden geçiyor. Helikopteri ateş ediyorum ha.
Bilmiyorum. Tamam, başka? Benim alt... Aha, iki tane burada var. Ölmedi.
Blowpipe çıktı. <laughs>
İkinci ekip mi geliyor?
Yo yo.
Şurada da.
Nerede?
Pistte biri var mıydı?
Onu bilmiyorum ya. 3 tane kişi
Yani şu tarafta. Ananı. Aman koyayım.
öldü.
Ne ara geldin ya? Ne ara geldin?
Ben iyi misin? Gördüm birini. Yo, ölüymüş.
Bro iyi misin?
Evet.
Merdivenden çıkacak.
Öldü mü?
Hemen çabuk gel gel ölmez. Mermileri toplamamışsınız ama ha.
Serbest mi?
Gel gel. Burası müsait.
Lan inemiyorum merdivenden.
Piste kaç kişi ölmüş? Piste hiç ölmemiş.
Aynen. Ben LR sıktığım için.
Piste 3 kişiye sıktım. Onlar demek ki aşağı indiler sonra. Çünkü ben bir ara <laughs> görüşü kaybettim.
<clears throat> Ya ben helikopter yüzünden şey yapamadım. Hepsi senin altında.
<laughs> Ben helikopterde aradan ateş ettim mi? Biraz ama. Ha, yarım yamalak lootlamışsınız bunları.
Ben tabanca mermilerini ellemedim ya.
Bu ne?
DR300 var.
Mancınık.
SKS var.
SKS bende 3 tane SKS var herhalde bende. Ben SKS istemiyorum artık.
Vallahi gelin burayı lootlayın.
Bro git lootla. Senin onlar.
Ne? Neresi?
Senin olsun. Şeyde işte kırmızı kart açtığımız yer var ya.
Türbin var.
Nereye açtık ya?
Türbün.
Evet.
Neredesin dostum gel.
Rüzgar türbini.
Gel burada burada.
Aa, blowpipe.
Ne oluyor lan?
İkidir blowpipe çıkıyor bak. Aşağıda da var, burada da var blowpipe.
O ne lan?
Şu tüf tüf. Tüf tüf var ya, tüf tüf.
Aa tüf. Ben alırım ben onu.
Aşağıda bir tane daha vardı.
Bu ne?
O LR'yi al bro. Al işte her şeyi al. Ananı sikim ne yapıyorsun lan? Oğlum.
<laughs>
Ne oldu lan? Asıl ne oldu?
<laughs> Oğlum ya öleceğiz sandım ya. Adama bir el bombası.
Ha.
<laughs> Bomba attılar. Korktum ya.
Ali mi atıyor lan bunu?
<laughs> Evet. Kulağını getir kulağını.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Duyuyor musun sesi? Sana geliyor mu?
Yo.
Üfleme sesi gelmiyor mu sana?
Hayır.
<laughs> Neredesin Ali? <laughs> Bak bak. Üfleme sesi geliyor mu? Bak oğlum dur.
Yanma sesi geliyor daha çok.
Gelmiyor mu üfleme sesi?
Hı hı.
Aa gelmiyor mu?
De yap bakayım.
Ha yok, oynadığı bile gözükmüyor sende. Oynadığı bile gözükmüyor.
Kız.
Evet beyler, kalkışa geçiyor muyuz?
Aha.
Bu ne? Yakıt deposu. Dur lan dur, binmedim lan dur. Ulan dur.
Adam bilmedi. Heh. Şimdi arkadan roketleme yapayım ben de şöyle.
Kendimden
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Cem, kullanacaksın.
düşüyoruz beyler, beyler.
Alt tarafa helikopter kullanacaksın.
Mayday, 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 mayday.
Az.
<laughs>
Birisi parçalandı mı? Ne oldu?
Karga eli drop. Mayday.
<laughs>
Ananı sikeyim mayday.
Oh man.
Mayday ananı sikeyim mayday.
Oğlum <laughs>
Adam öldü amına koyayım.
çete yazılanlar gerçek mi?
Karnım ağrıdı. Cem abi hadi ben şuradan çıkarım. Yunus abi nasıl çıkacak buradan?
Ben tekneyle geleceğim, tekneyle.
Ya beceremiyorsan bırak kardeşim ya.
Tekneyle geleceğim, tekneyle.
Ben görüyorum buradan.
Neyse.
Bana uzak.
Burada bir tane ceset var. Ve şurada bir tane ceset var. Şurada arka tarafta.
Tamam ben kurtardım.
İçeride o.
Aa ben içeride öldüm değil mi?
Evet evet burada görüyorum ben.
Bin bro. Binmezsen düşersin. Bin. Otur de. Oturdun mu?
Evet.
Aa bir dakika, sana hazmat vereyim. Sen öyle in. Suya ineceksen hazmat üstündeki.
Bu ne? Ben buradan nasıl çıkacağım ya?
Zıplayarak geçeceğim buraya.
Bununla ıslanmazsın.
Bak şurada.
Vay anasını. Bununla şimdi suya rahatlıkla girebiliyor muyuz?
Evet, girebilirsin.
Hı hı.
Sanmıyorsun.
Bak gör beni şurada bak.
Şurada bir çanta var.
Şuraya at da. Bak buradan at da içeri.
Ha, bu NPC'nin çantası.
Aynen. At da içeri buradan.
Evet beyler bayanlar, bir sonraki yayınlarda, videolarda, Twitch'te, Twitter'da, Instagram'da, YouTube'da görüşmek üzere. Bro diyeceğim var mı?
Yok dostum, görüşürüz.
Hoşça kalın.